Bugün sizlerle beraber şikidibi tuvalet kodları veriyorum. Evet arkadaşlar, size ilk kodumuzu söylüyorum. Bu alt kısım. Bakın söylüyorum. yüz otuz dört doksan bir sıfır sekiz yedi üç sıfır üç. Bu arkadaşlar alt kısım. Alt kısım şu anda silindi arkadaşlar. Üstü de söyleyeyim ben size. Şimdi arkadaşlar şimdi size üstü de söylüyorum. otuz dört yüz otuz dört yüz otuz dört dokuz doksan bir sıfır beş sıfır beş yirmi beş yirmi beş seksen üç seksen üç. Arkadaşlar bu kodu yazdığınızda kafa şey geliyor, sifon geliyor. Şimdi sifonu ben bir çıkartayım arkadaşlar. Size sadece kodları veriyorum. Şimdi buraya geliyoruz arkadaşlar. Bu da kafa. on üç ya da durun. yüz altı, yüz otuz altı, yüz otuz altı, bir daha bir altı daha sıfır dokuz kırk iki e, yedi yetmiş üç yetmiş üç altı yedi yüz yedi yüz otuz altı yedi yüz otuz altı yazıyoruz. Bu da arkadaşlar kafa. Şimdi arkadaşlar ben bu kodları yazdım. Bir saniye sizi de bir bekleteceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar geldim. Ben, ben de karakterime böyle bir şey yaptım. Arkadaşlar. Şekilde bir tuvalet oldu. Dom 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 yes dom dom yes. Dip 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 dip. Arkadaşlar altına bakın. Altında çiş, çiş var.
Arkadaşlar eğer kendimizi simsiyah yaparsak ne olur? Bir de siyah bir yüz de seçelim. Siyah bir yüz seçelim arkadaşlar. Evet. Siyah yaptım kendimi ve bakın. Bakın brrr, dam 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 yes. Arkadaşlar bu kodu siz de yazın bari. Arkadaşlar şimdi ben kameraya kameraya geçmeyeceğim. Bu kodu siz yazın sadece. Hadi görüşürüz, bay bay. Bir saniye arkadaşlar, dansımı da yapayım. Dansımı da yapayım arkadaşlar. Hayır bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Aha. Bu. Tamam. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.